Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bu videoda size beş yüz abonede hesap çekilişimizin olduğunu duyurmak istiyorum arkadaşlar. Ee, arkadaşlar beş yüz abone hesap çekilişine katılmanız için ilk olarak kanalıma abone olmanız lazım. İkinci olarak bu videoya like atıp like atmanız lazım. Üçüncü olarak katılıyorum yazmanız lazım. Bu kadar basit arkadaşlar. Ee, TikTok'tan da takip ederseniz sevinirim. TikTok'ta üç yüz seksen altıya düştük dört yüzden. Instagram'da biraz düşük kaldık. Instagram'la da ilgileneceğim bu aralar. Instagram'la çok ilgilenmiyordum. Ee, Discord, buradan videolarımızın duyurularını yapıyoruz. Ee, sizler bildirimi açmışsanız size buradan da gelirsiniz. Ee, Discord sunucuma da katılırsınız. Sevinirim. Ee, bu kadar arkadaşlar. kırk iki abone sonra olacak. Size hesap bir hafta sonra verilecek. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.